Ya iyi tarif ettim değil mi? Bulurlar burayı değil mi? Halil biliyorum dedi, bulur.
Abin onu zorla getiriyor olmasın? Ya oyuna geldiyse?
Halil beni tehlikeye atmaz.
İşte oradalar.
Halil dur, hemen atlama.
Menekşem.
Abi. Abicim.
Tamam canım. Geçti. Geçti. Tamam geçti. Hadi bin arabaya.
Sağ ol Caner.
Hadi bin.
Çok teşekkürler.
Nereye götüreceksiniz onu?
Güvenli bir yere.
Sağ ol delikanlı. Hadi durmayalım.
Evet, çabuk gidin.
Tekrar tekrar teşekkürler.
34 KL 2302. Ezberleyelim de ne olur ne olmaz.
Birden kendimi aksiyon filminde oynuyormuşum gibi hissettim.
Ben de bu kadar soğukkanlı olacağımı düşünemezdim. İlk önce tamam dedim. Gitti kız.
Şu işi baştan anlatacak mısın bana?
Anne merak etti tabii. Alo.
Canay kızım, ne oldu? Neredesiniz siz?
Merak etme, Menekşe abisine teslim ettik. Ne oldu orada? Problem var mı?
Kocasıyla abisi dükkanda. Nereye gittiğini bilmek istiyorlar.
Atın dışarıya. Eşkıyaları niye alıyorsunuz içeri?
Ne oluyor?
Bilmiyorum ben nereye gittiklerini. Bilsem de söylemem zaten.
Sen iyi misin kızım?
Evet, Sinan'layım, merak etmeyin.
Tamam kızım, tamam kızım. Yusuf almış götürmüş. Başka da bir şey bilmiyoruz.
Aa, Yusuf'un yerini de bilmiyoruz tabii.
Hadi bakayım kalkın. Kendi meselenizi kendiniz halledin artık. Bizi karıştırmayın hadi.
Tamam. Hadi Mustafa hadi.
Rahatsız ettik.
Hı hı.
Kusura bakmayın.
Bakıyoruz maalesef. Çok rahatsız ettiniz.
Tamam ya. İyi günler. Yürü.
Of. Of. Durup dururken başımıza gelene bak.
Benim yüzümden. Ama nereden bileceksin? İnsanın aklına gelir mi?
Of. Of.
Adama bak amma şarladı ya.
Polis molis demeseydi ben bilirdim yapacağımı. İndirdim mi dükkanın camlarını aşağı görürdü.
Adam buranın esnafı. Görmedin mi? Millet nasıl atladı üstümüze.
Yusuf tutmasaydı oracık taklayacaktım ikisini de.
Çaysı.
Şşt bak oğlum, ayrılmayalım buradan. Kızları biliyor nerede olduklarını. Gelecek nasıl olsa. Gider ekşiriz başlarını, söylerler yerlerini mecbur.
E gel o zaman şurada oturup bekleyelim.
Oğlum almaz şimdi herif. Görmüştür kavgayı.
Gel şurada var. Oraya gidelim.
Ha olur tamam. Şurada.
Bir yerlerde bırak artık bizi.
Nereye gideceğiz?
Pansiyonda kalıyorum ben, bilmiyorlar orayı.
Otelde buldular beni, orada da bulurlar.
Bırakmam sizi, benimle geliyorsunuz. Güvenli bir yere gidiyoruz. Onların ulaşamayacağı bir yere.
Zeynep'lere gitmem ben.
Ya çocukluk arkadaşım, evi şehre uzak. Güvende de olursunuz. Oluruz.
Emin misin?
Bırak bizi sen şimdi, tanımadığımız etmediğimiz yerde kalamayız.
Abi yabancı yer değil. Benim evim gibidir orası.
Seni de tanımıyorum ki.
Abi tanıyacaksın. Tanıyacaksın.